Dile kolay. Zombi istilası modunda tam 60 günü geride bıraktık. Ortalama 3 günde bir kanlı ay olduğunu ve Minecraft'ta bir günün 20 dakika sürdüğünü ele alırsak, oyunda geçirdiğimiz süre yaklaşık olarak 800 dakika. Yani 13,5 saat. Bu 13,5 saatlik kısımdan ise sizin gördüğünüz sadece 3 bölümde toplam 30 dakika. Bunun sebebi ise size yaptığım sıkıcı şeyleri göstermek istemiyor olmam. Bu bölümde diğerlerinin aksine 30 günü göreceksiniz. İlk bölümden beri söylediğim büyük finale nihayet bu bölümün sonunda ulaşmış olacağız. Videoya geçmeden önce video izleyenlerin büyük çoğunluğu hala kanala abone değil. Serinin final bölümü için abone olup çanı açabilirsiniz. İyi seyirler. 61 ve 62. gün büyü masası için sınırlar içine bir çardak yapmaya başlıyorum. Önce birkaç ağaç kesip çardağın sınırlarını belirliyorum. Biraz da şeker kamışı toplayıp kitaplık yapıyorum. Daha şık bir görüntü vermeye çalıştıktan sonra ise yatıp uyuyorum. Sonraki gün merkezdeki evi daha kullanışlı bir yere dönüştürmeye başlıyorum. Evin yanındaki tarlayı kırmakla işe başlıyorum. Duvarları da yıkıp evin sadece iskeletini bırakıyorum. Birkaç sandık ve çit ekledikten sonra yarım kalan sandıkları da yapabilmek için ağaç kesmeye gidiyorum. Son dokunuşları da yapıp evi bitiriyorum. 65. gün merkezden sol kapıya giden yolu çakıl taşı ve kirli toprak kullanarak belirginleştiriyorum. Sonra bu yolu hayvanlara giden yolla bağlıyorum. Sonraki günse içeriği düzlemeye çalışıyorum. Merkezden sağ kapıya giden yolun da temelini atıyorum. Sabaha karşı çakıl toplayıp yolu tamamlıyorum. Çevreyle işimiz bittiğine göre artık daha büyük projelere geçebiliriz. Yapabildiğim kadar kova alıp madene iniyorum ve lav toplamaya başlıyorum. Yapmayı düşündüğüm sistemi daha iyi anlatabilmek için başka bir dünya açtım. Ana malzememiz tuzak kapısı. Zombilerin beyni olmadığı için bu tuzak kapıları açık da olsa kapalı da olsa tam blok olarak görüyorlar ve orada bir tam blok varmış gibi yürümeye devam ediyorlar. Bu gördüğünüz aslında kafamdaki fikrin minyatür hali. Dış çitlerin dışına bu sistemi kurmak istiyorum. O zaman hadi başlayalım.
Kazmaya başlıyorum. Su olan bölümlere çukur açmak gerçekten çok zor. Bir de yaptığım işi sabote etmeye çalışan bir balık var. Önce birkaç kere düzgünce uyarmama rağmen arkadaşın gitmeye pek bir niyeti yok. Bende de sabır yok. Yapıştırıyorum tokadı. Kazmaya devam ediyorum derken garip bir şeyler oluyor. Yani burada ne olduğunu ben de anlayamadım açıkçası. Sanırım az önce öldürdüğüm yavru bir kılıç balığıydı ve annesi onu öldürdüğümü gördü. İntikam almaya çalıştı aklınca. Neyse. İlk başta 2 blok aralık bırakmayı düşünürken sonrasında bunun çok uzun süreceğini düşünerek vazgeçiyorum. Genişliği tek bloğa indirirken çitlerden kaçmaya çalışan o isim veremediğim hayvanı nazikçe içeri ittiriyorum. Sonra yine garip bir şeyler oluyor. Vallahi bu bayağı garip. Sanırım bu da bir kokarcaydı ve dokununca suratıma osurdu. Ona da dersini verip işime devam ediyorum. Sonra tuzak kapılarını koymaya başlıyorum. Bir insan aynı hatayı 30 saniye içerisinde iki kere yapar mı arkadaşlar ya? Bedelini de ağır ödüyorum tabii. Sonra diyorum ki ben uslanmadım. Gidip bir de zombilerden dayak yiyorum. 71. gün fark ediyorum ki bazı tuzak kapıları kaybolmuş. Allah Allah diyorum ya, koymayı mı unuttum acaba? Keşke unutsaymışım. Derinliği 2 blok yaptığım için lav fokurdaya fokurdaya yakmış tuzak kapılarını. Tekrar başa döndük. Bütün lavları ve tuzak kapılarını topluyorum. Amacım demirden tuzak kapısı yapmak. Böylece lav istediği kadar fokurdasa bile yakamayacak. Ama işler istediğim gibi gitmiyor. Tuzak kapısını tahtayla yaptığımda 6 blok harcayıp 6 tuzak kapısı alırken demirle yaptığımda 4 demire bir kapı alıyorum. Yani bütün kenarları demir tuzak kapısıyla yapmaya çalışırsam yaklaşık 1100 tane demir gidecek. Hadi beni geç, tüm Minecraft dünyasında bile o kadar demir yoktur diye söylene söylene kazmaya gidiyorum. Derinliği 4 bloğa kadar çıkarıyorum. Çok sıkıcı bir iş fakat bunu zombiler son mutasyona uğramadan bitirmem gerek. Aksi halde zombiler beni bitirecek. Lav almaya madene doğru gitmeden önce şeker kamışlarını toplayıp bloğa çevirip eve ekliyorum.
Son durum şu an böyle. Oyunda sürekli takılma yaşıyorum. Bunun bildiğim iki sebebi var. Birincisi koyduğum lavlar, ikincisi ise hayvanlar. Lavları geri almak istemediğim için hayvanların sayısını biraz azaltıyorum. Kazıyorum, lav koyuyorum, tekrar kazıyorum, kapıları ekliyorum derken 81. günün sonunda tamamen bitiriyorum. Videonun başında da dediğim gibi videoların kısa olmasının sebebi eğlenceli olmasını sağlamak. Sürekli aynı şeyleri videoya koyarsam sizi geçtim ben bile izlemem. Bu yüzden buraları hızlıca geçiyorum. Her şey bittikten sonra küçük şehrimiz artık böyle gözüküyor. Lava düşüp öldüğümde bütün zırhımı kaybetmiştim. Sandıkta da fazla kaynak yok. Bu yüzden madene iniyorum ve Spotify eşliğinde uzun bir süre kazıyorum. 86. gün madenden çıkıyorum. Kendime güzel güzel zırhlar yapıp büyüledikten sonra oyuna 6 yıl önce kalkan denen bir şeyin eklendiğini hatırlıyorum ve bakıyorum ki oyunda elmas kalkan var. Kalkana da büyü basmaya gidecekken seviyemin 29 olduğunu fark ediyorum ve biraz avlanıp geliyorum. Oyunda ne var ne yok bakarken hoşuma giden bir şey buluyorum ve yapıyorum hemen. Büyüleyip dönüyorum. Sonraki gün sandıkları düzenlemekle uğraşıyorum ve inanması zor ama bu tam bir günümü alıyor. 88. gün ağaç kesmeye gidiyorum. Bir amacım yok, sadece çok hoşuma gidiyor. Akşamına ise Nether'a gidiyorum. Mızrağımla Nether'da kim var kim yok tokatlayıp geçiyorum. Eve gelip koyunlarımı tıraşlamaya gidiyorum. Sarı, turuncu ve kırmızı yün olduğunu görünce diyorum ki ben bunu bir değerlendireyim. Şöyle garip bir bayrak yapıyorum. Amacım o olmasa da biraz Alman bayrağı gibi oldu sanki. Derken mahallenin ortasında açılmış Nether portalı görüyorum. Kim bilir ne zamandır orada diye düşünerek kırıyorum portalı. Ve 90. gün. Kalkanı enchantlayarak güne başlıyorum. Belki de son defa buğdaylarımı topluyorum. Şeker kamışlarını da topladıktan sonra evi tamamlıyorum derken içeriye küçük bir ordunun girdiğini görüyorum. Ama ateşli mızrağım ve ben bunun da üstesinden kolayca geliyoruz. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Final bölümünden anında haberdar olmak için abone olup çanı açabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.